Zamanın sıfır noktası. Bölüm bir Mars'ın kalbindeki sessizlik. iki bin yüz yirmi yedi yılında, Phobos üssünde sessizlik hüküm sürüyordu. Kızıl tozlarla kaplı bu küçük uyduda, insanlığın en büyük sırrını çözmeye çalışan bir bilim kadını vardı, Yüzbaşı Elif Kara. Uzay zaman üzerindeki anomaliyi araştırmakla görevliydi. Gökyüzüne baktığında, dünya sadece bir yıldız gibi görünüyordu ama oradaki geçmişi hala içindeydi. Kendisinden yıllar önce uzaya çıkan eşi Ahmet, boşlukta kaybolduğundan beri Elif hem bilimsel hem duygusal bir arayış içindeydi. Zaman boşluğu adı verilen bölgede bir şeyler ters gidiyordu. Gönderilen robotlar bozuluyor, sinyaller değişkenlik gösteriyor, rüyalar ise anlam kazanıyordu. Bölüm iki Bilinç ve Dalga. Bir gece Elif, bilinç dalgalarını ölçen yeni bir cihazla çalışırken bir sinyal aldı. Ama bu sinyal veri değil, bir ses kaydıydı. Elif, geri dönme. Her şey zamanın başladığı yerde saklı. Kaydın tarihi iki bin yüz otuz iki Y D. Bu tarih henüz gelmemişti. Ekip bu durumu zamanın yansıması olarak yorumladı. Ama Elif farklı düşündü. Bu bir uyarıydı, hem de bizzat kendisinden geliyor olabilir miydi? Kısa sürede anladı, boşluk, zamanın bir katmanı değil, bilincin yankılandığı bir düzlemdi. Bölüm üç Kaybolan Ahmet ve Sıfır Noktası. Geçmişin izini sürerken Elif, eşinin görev dosyasına ulaştı. Dosyada gizli notlar, Ahmet'in deney günlükleri ve bir son mesaj vardı. Zaman sabit değil, sevgiyle esniyor. Eğer beni hatırlıyorsan, buradayım. Bu mesaj Elif'in kararını kesinleştirdi. Risk alacaktı. Zaman boşluğuna doğrudan bilinç bağlantısıyla giren ilk insan olacaktı. Protokollere karşı geldi ama bilim kadını olmanın ötesinde bir amacı vardı artık, sevdiğini geri getirmek. Bölüm dört Zamanın dışı ve aynalar. Boşluk, anlatıldığı gibi değildi. Ne ileri, ne geri. Zamansız bir boyut. Burada sadece düşünceler, anılar ve kimlik parçaları vardı. Elif, çocukluk anılarından oluşan bir versiyonuyla, sonra korkularından doğan bir gölge Elif ile karşılaştı. Sonunda Ahmet'in yankısını duydu. O hala oradaydı ama dönüşü bir bedel gerektiriyordu. Buradan dönmek istiyorsan bir şeyi bırakmalısın. Bilgi mi, geçmiş mi, yoksa sen mi? Elif, zamanı anlamaya olan saplantısını bırakmaya karar verdi. Zamanı ölçmeyi değil, yaşamayı seçti. Bu karar onun boşluktan dönüş anahtarı oldu. Bölüm beş Yeni Zaman Anlayışı. Phobos'a döndüğünde Elif artık aynı kişi değildi. Kronometreler ve saatler anlamını yitirmişti. Artık duygularla yaşayan bir zaman anlayışı geliştirmişti. Ahmet geri dönmüştü ama artık bir veri bilinç formundaydı.
Birlikte yeni bir laboratuvar kurdular, Anı Merkezi. Burada insanlar zamanla değil, anılarla iletişim kuruyor, geçmişe mektup yazıyor, geleceğe duygu gönderiyordu. Bölüm altı Dünyaya Mesaj. Yıllar sonra Elif, dünyaya şu mesajı gönderdi: zamanın sıfır noktası, bir kişiyi unutmamaktır. Anı dediğimiz şey, evrenin en güçlü enerjisidir. Ve sevgi, zamanın dışındadır.